Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ace'den devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin fazla vaktinizi almadan videomuza geçelim. Pardon, sarsıntılar içinde arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Sarsıntılar içinde kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, olmazsa olmaz odamızdayız. Hiç de bir şey değişmiyor. Hep aynı oda, aynı eşyalar, hep aynı şey, aynı şey. Şuradaki çekmeceye de bakalım arkadaşlar. İki tane topladık ha. İyi, şimdilik iki tane iyi. Şimdilik. Düzenli mutfak maşallah. Ortada çöp var. Evet. Yan yatmış sandalye karşılaması. Dört tane oldu. Beş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle beraber birbirini geçelim arkadaşlar. Şurayı kontrol edelim. Evet. Bulduk. Şu gözde alak. Gözsüz olmaz bu işler. Ne kadar komik değil mi? Gözsüz olmaz bu işler. Evet. Hayaletimiz buralara yakın bir yerde. Burada böyle bir şey yapıyoruz. Hayalet kanka ne desen? Işıltı mışıltı gitsin öyle bir çıkar. Tıtır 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 tıtır. Böyle bir hareketlilik var.
Evet. İlk başta aşağı inelim arkadaşlar. Yok. Aman aman. Burada dolaşma. Bu hayalet kanka nerede dolaşıyorsa dolaşsın. Biz burada üstte dolaşalım arkadaşlar. Neyse üstü de daha iyi bir şekilde gezeriz. Onun bir faydası olur bize arkadaşlar. Evet. on tanesini şimdiden bulduk. Çok iyi iş. Evet. Ulan burada neler oluyor? Kim mi çağırdı burada? Ne ettiniz? Şu çizimler de beni benden alıyor. Yok. Oradan gitmeyeceğime göre. Tekrar aynı yere dönmeyeceğiz. Biz buradakileri toplayacağız. Ve haydi Allah. Paldır küldür paldır küldür bir yerlere gideceğiz işte. Bir de bakıyoruz karşımıza piuh. Tam da bu anda. Evet, tam da düşündüğümüz gibi. Geri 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 geri. Öh be. Kurtulduk. Kanka. Evet, aldık bu baskımızda. Kanki. Neredesin kanki? Neyse hayalet kanka oradayken biz banyoya bakalım. Tam da şurada kese çıktı maşallah. Çok hijyenik. Bir de içinde altın altın varsa bu arkadaş ev, dişlerine kontrol edilse beş dakikada hasta olur maşallah. Evet, on beş sayı on altı. Neyse müziği kapadık. Güzel de değilmiş zaten.
Gitse, gitsene ya. Evet. Bu resimlerde niye hareketlilik var? Tekrar aynı yere döndü. Daha bir mantığı kalmadı ki. İki tane bulsak tamamdır. İki. Bir. Şuradan gir. Şimdi aşağı kata ışınlanma zamanı geldi. Evet. Buradaymış ha hayalet kanka. Bir tane daha buldum, bulduğumuzda arkadaşlar buradan gidebiliriz de şu anlık burada beklemek daha iyidir. Çünkü o hayalet kanka nereden çıkacağı belli olmuyor. Yok. Bakalım burada. Hayalet kanki. Bir dursana ya, bir dur, bir dur. Evet. O üst, üst kata çıksa biz oradan bir tane kese bulup haydi yallah çıkacağız. Bu hayalet kanka kendi akrabalarını koymuş herhalde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Yok. Üstteymiş, biz de niye üste çıktık? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle beraber bin aboneye geçelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bir sonraki videomdan haberdar olabilirsiniz.
Ve böylece siz de güzel vakit geçirmiş, güzel bir vakit geçirmiş olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonraki videomuzda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.